Çocuğuma dikkat eksikliği tanısı konuldu. Ama saatlerce hiç başından ayrılmadan ve dikkati dağılmadan bilgisayarda oyun oynayabiliyor. Acaba tanısı yanlış mı? Dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu tanısı almış her yaştan kişinin ilginç buldukları, eğlendirici buldukları bazı aktivitelerde dikkatlerini çok yoğunlaştırabilme durumlarına hiperfokus durumu deniliyor. Ve bu gerçekten de tanı anlamında insanların akıllarını karıştırabiliyor. Her ne kadar dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu diye tanımlıyorsak da dikkat eksikliğinde asıl temel sorun dikkati toplayamamaktan çok dikkati düzenleyememektir. Bu nedenle beynin ödül olarak algıladığı, kendilerine ilginç gelen, hoşlandıkları aktivitelere aşırı yoğunlaşabilirler. Ancak bu yoğunlaşma, bu aşırı konsantrasyon durumunda çevreyle ilişkileri tamamen kesilir, orada ne olup bittiğini fark etmezler. Ayrıca bu aşırı odaklanma, hiperfokus durumundan sonra başka aktivitelere dikkatlerini vermekte de zorluk çekerler. Dolayısıyla da bu durum onların hem sosyal ilişkilerini hem de aslında başarı kazanabilecekleri başka aktivitelerle ilgilenmelerini engeller. Eğer bu aşırı odaklanma gerçekten yararlı olabilecek ve kişiye başarı getirebilecek bir aktiviteye yönlendirilirse olumlu olarak kullanılabilir. Çocukların bu nedenle bu aşırı odaklanmalarını olumlu şeylere çevirmek, başka aktiviteleri de daha cazip hale getirmek, dersleri onlar için daha keyifli hale getirmek bir çözüm olabilir. Aşırı hiperfokus oldukları oyun, bilgisayar, televizyon gibi şeyleri tamamen yasaklamak yerine sürelerle kısıtlamak, zamanlara bölmek ve böylece diğer aktiviteleri de daha cazip hale getirerek ve onlara da vakit ayırmasını sağlamak çocuğun gelişimine yardımcı olacaktır.